Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Arkadaşlar şöyle bugün pembe, şöyle mavi ve yeşili kullanarak harika bir model yapacağım İnşallah. Şöyle biraz geriye alalım. Şöyle bir ön hazırlığımı yaptım arkadaşlar. Çünkü bunların yapması baya bir uzun sürüyor. Onun için önceden bir ön hazırlık yaptım. Alt zürafamı geçtim arkadaşlar. Şöyle yine bunun yapımını göstermek istiyorum size. Ya Allah Bismillah deyip hemen buradan aşağı ipimi alıyorum ve arada dört tane zürafa yapıyorum. üç ve dört tane zürafa yaptıktan sonra beşinci zürafayı da şöyle, ben şunu saymıyorum arkadaşlar. Ben bunu sadece bu geçiş olduğu için şu aradaki zürafaları sayıyorum. beşinci zürafama geri dönüyorum ve içine pırpır yapıyorum arkadaşlar. Zaten kayalarımız pırpırlardan oluşuyor gördüğünüz gibi. Bir tane pırpır yaptım. Yanına hemen bir tane daha pırpır yapacağım. Şöyle çok büyük olmasın pırpırlarımız. Çok uzun istemiyorum. Hemen aşağı geçiş yapıyorum. Şöyle ve bir tane zürafa çekiyorum arada. İkinci zürafamı yaptım. İkinci zürafama geçiş yapıyorum. Geriye dönüyorum, yani geçiş yapıyorum derken geriye dönüyorum. Ve şu yaptığımız ilk pırpırımızda ikinci pırpırın tepesine ipimizi şöyle arkadaşlar boyutlarını ayarlayalım. Şöyle boyları eşit olsun ki güzel gelsin kayalarımız. Ve tekrar içine girip burada pırpır yapacağım iki tane, yine aynı şekilde aynı yere tekrar battım. Bir tane pırpır daha yaptım.
Ya zaten iğne oyası yapan arkadaşlarımız bunun yapını, yapımını biliyor. Yeni başlayan arkadaşlarımız için bunu göstermek istiyorum. Aşağı indim ve burada yine bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımızın boyları eşit olsun, ona dikkat edelim. Ve yine aşağı geçiş yapıyorum. Boncuklarımız takılıyor. Şunu şöyle geriye alalım. İki tane zürafa yaptık. İkinciye tekrar geri dönüyorum. Bu şekilde. Bakın dediğim gibi yine pırpırımızın tepesine, buradan yine bunun tepesine geçtim. Bu şekil. Yine bunun tepesine şöyle pırpır yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere fiyat bilgisini de veriyorum videomun içerisinde. Ve kanalıma buraya kadar beni izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Sağ alt köşede zil butonu var. Onu bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Yorum atmayı unutmayın ve like atmayı, beğenmeyi de, videolarımı da beğenmeyi, like atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Değerli yorumlarınızı her zamanki gibi bekliyorum yine. Bu şekil pırpır yapa yapa aşağı iniyoruz dönüşte ve tekrar bu şekilde bunu yapıyorum. Zürafalarımı arada iki tane, bir tane zürafa bırakıyorum da iki tane yapıyorum. İkinciye geri dönüyorum. Bu şekil ve tekrar bunları atıyorum. Bütün işlemimiz bu şekil olacak arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Bunu tek tek tekrar yine yukarı çıkayım da öyle söyleyeyim size.
Modelimiz arada olacak. Bunu da İnşallah bu şekil yine iki tane pırpır yapıp tek tek pırpırları yapıp geleceğim. Bakın arkadaşlar, şunları sayıyoruz. Altlarını bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane olacak. Bakın yedi tane yuvadan oluşuyor. Böyle yedi tane yapalım. Çok videomu uzatmayayım daha fazla. Ben bunu bu şekil böyle gidip geleceğiz. Böyle yedi tane yedi sıramız olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şu alttaki pırpır yaptığımız yuvaları sayıyoruz arkadaşlar. yedi tane olacak. Siz de onları yapın inşallah. Ben de bunu bitirip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle kayalarımı yaptım. Bunu da bitirdim bakın. Ve şimdi şöyle şu pırpırımın, bak aradaki pırpırlara, şu pırpırımı mavi ipimi aldım ve bunu buraya şöyle sabitliyorum. Düğümümü attım ve karşıdaki pırpırı atıyorum. Bunu bu şekil bir yuva yapıyorum. Tekrar geriye dönüyorum. Aynı pırpırın içine tekrar ipimi atıyorum. Bunu biraz daha yaklaştırmak istiyorum onun için. Şöyle içine bakın. İçine giriyorum. Ve bir tane zürafa yapıyorum. iki, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş ve altı.
Altı tane pırpırımı yaptım. Şöyle ipimi geriye alıyorum arkadaşlar. İpimi geriye alıyorum ve tekrar aynı zürafanın içine batıp bir tane pırpır yapıyorum buraya arkadaşlar. Şöyle bir tane pırpır yapıyorum ve yine zürafalarımı yapıyorum. Beşinci zürafam biraz küçük olduğu için son zürafamı onu biraz <laughs> zor buldum. Ve tekrar geriye dönüyorum. Burada yine pırpır yapıyorum. Aynı yuvanın içine batıp bu şekilde bir pırpır yapıyorum arkadaşlar. Tekrar geriye dönüyorum. Bir tane yine pırpır yapıyorum.
Arkadaşlar bunu e, yazmalara, mevlüt örtüsüne, beyaz tülbentlere hepsine yapabileceğiniz çok şahane bir model. Tekrar geriye dönüyorum. Beşinci pırpırımı da yapıyorum. Son zürafamın içine geri döndüm. Onun içine de bir tane pırpır yine yapıyorum. Altı tane pırpırımız olacak arkadaşlar. Yani şöyle şu yanda altı tane pırpırımız olacak. Aa, bu sıkıldı. Neyse. Bunu yaptıktan sonra ipimi koparmıyorum arkadaşlar. Bunu şöyle şu pırpırı atlıyorum. Şu pırpıra ipimi sabitliyorum. Bunu sabitliyorum ve tekrar geriye dönüyorum. İpimin içine atıyorum bu sefer, çünkü formunun bozulmasını istemiyorum. Ve tekrar burada altı tane zürafa yapıyorum bu yuvamın içine arkadaşlar. dört, beş, Ve altı. Galiba tripodumu sallıyorum. Ben onu fark etmedim. Ve tekrar baştaki bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zürafa yapmıştık. Baştaki zürafaya geri dönüyorum. Ve yine içine pırpır yapıyorum. Aynı zürafanın içine baştaki ve tekrar zürafalarıma devam ediyorum arkadaşlar. Yine geriye dönüyoruz ve aynı yuvanın içine batıp yine pırpır yapıyorum arkadaşlar. Ve aynı şekilde bunu yaptığımız gibi bunu yapıp bitireyim ve hemen geleyim. Git gel altı tane yine pırpırımız yanda olacak. Onu hemen yapıp bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın bunu da böyle bitirdim. Şimdi yine bir tane pırpırımızı atlıyoruz. Buna değil, buna yine ipimizi aynı şekilde sabitliyoruz. Bir tane yuva yapıyoruz ve yuvama geri dönüyorum. Aynı yaptığımız işlemin tekrarını, bunları yaptığımız yine altı tane zürafa yapıyorum. Fazla videomu uzatmayayım. Ben bunu da hemen yapayım. Bunlar gibi aynısı ve son haliyle karşınızda olacağım inşallah.
Evet arkadaşlar, bakın burada ne kadar turuncu gibi görünse de çok tatlı bir pembe renk değişikliği oluyor burada. Modelimin son hali bu arkadaşlar. Şu e, kayalarımızı da istediğiniz yazmanın ana renginden yapabilirsiniz. Beyaz yapabilirsiniz. Beyaz tülbende yapıyorsanız, mevlüt örtüsüne yaparsanız ana rengini yapabilirsiniz ve şunları da istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Rengarenk. Ben bugün bu iki rengi tercih ettim. Ve şahane bir model, sıralı, ağır gösterişli bir model arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ve ben bunun fiyatını söylemek istiyorum size arkadaşlar. Bunu sadece el emeğimiz dört kenarlı yazmalara arkadaşlar, bunu yüz T L'nin altında yapmayalım lütfen. Baya bir ağır model çünkü hemen diyoruz ya kamera arkasında diyoruz hemen yapıp geliyoruz da öyle hemen yapıp da gelinmiyor. Baya bir zaman alıyor. Bunu da söylemek istiyorum. Yapan arkadaşlarımızın emeğine saygı duyalım lütfen. Ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.